Madencilik yaparak resmi Binance hesabında duyurulmuştur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu uygulama bağlantısını tıklayarak indiriyorsunuz. Bu grubumda inanılmaz derecelerde airdroplar paylaşıyorum birçok. Mutlaka bu grubuma gelin, sizler de kazanın. Şu an değeri bir tane Bendes'in değeri 56 TL'ymiş arkadaşlar. Hemencik bu linke tıklayarak kayıt olma şeylerini göstermeyeceğim. Artık bunlar basit çocuk oyuncağı. Hemen ben giriş yapıyorum. Uygulamayı indiriyorsunuz. Referans kodumu giriyorsunuz arkadaşlar. Zaten otomatik olarak sizlere yönlendiriyor. Şu an bir tane Bendes 56 TL. Buraya ne kadar referans toplarsak o kadar kazanırız arkadaşlar. Resmi Binance duyurusu yapmış. Sizler de gördünüz. Bu ilerleyen zamanda çekimi açık olacaktır ve inanılmaz derecede kazandırabilir. Bu fırsatları değerlendirelim. Çünkü airdrop kadar kazandıran hiçbir şey yok arkadaşlar. Sizlere Telegram grubumun açıklama kısmını bırakıyorum. Sizler de katılıp sizler de kazanmaya başlayabilirsiniz. Buraya referans toplarsanız inanılmaz derecede para kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok airdroplar paylaşıyorum ve mutlaka bu grubuma gelmelisiniz ve YouTube'a